Hemen konuklarımı tanıtmak istiyorum. Yanımda Tolga Sarıtaş, Aybüke Pusat, Serdar Yeğin, Yunus Emre Yıldırım, Yıldırım Er, Tuvana Türkay, Murat Han bizimle birlikteler. Efendim e, Tolga Bey, sizden başlayacağım. E, efendim e, neler düşünüyorsunuz? Şimdi e, yeni bir hikayeyle başlıyor teşkilat.
Evet.
Aynı zamanda slogan da şu, e, Altay'dan Tuna'ya. Efendim biz burada nasıl bir hikaye göreceğiz? Tanıtımlar bu arada çok güzeldi. Sizin e, o hele o sıcak çatışmayı biz çok seviyoruz teşkilatta. Tanıtımlardan birinde de sizin o sıcak çatışmayı görebiliyoruz. Hatta orada da siz beni Kurt Bey olarak bilirsiniz diye e, söylüyorsunuz.
Evet.
Biz nasıl birisini izleyeceğiz? Yüzbaşı Altay kimdir?
Evet, ben de bu sezon dahil oldum. Ee, zaten çok başarısını çok e, başarısı herkes tarafından onaylanmış bir iş teşkilat. E, bu sezon çok başka bir, yani kalan hikayelerle birlikte yepyeni hikayeler de olacak. E, Altay'dan Tuna'ya alt başlığı aslında biraz yeni sezon